Bilinmelidir ki demden medet umanların sonu sandıkta hüsrandır. DEM'lenmiş C H P, açık ve gizli ortakları Türkiye'nin karşısında biz sonuna kadar yanındayız. Bunlar doğal gaz ve petrol keşiflerinin karşısında biz yanındayız. İlk yerli ve milli otomobil TOGG'un karşısında biz yanındayız. Savunma sanayimizin göz bebekleri olan Hürkuş'un, Milli Muharip Uçağı Kaan'ın karşısında biz yanındayız. Bayraktar şirketinin, İHA ve SİHA'ların, T C G Anadolu'nun ve Kızıl Elma'nın karşısında biz yanındayız. Biz Cumhur İttifakı'yız. Hep birlikte Türkiye'yiz. Cumhur bizim, Türkiye hepimizindir. DEM'lenmiş C H P, DEVA, Serok ve diğerleri İmralı canisinin, teröristbaşı Gülen'in, P K K'nın, Firavun'un, müstevlilerin, sömürgecilerin hizasındadır. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı ise mazlumların, gariplerin, emeklilerin, çiftçilerin, işçilerin, esnafların ülkemizi büyütme, geliştirme ve zenginleştirme mücadelesi veren herkesin arkasındadır. Merhum şairimiz Abdurrahim Karakoç ne diyordu? Beden ölür, çürür cana bakın siz. Kim kiminle yürür, ona bakın siz. Bırakın dönsün dönme dolaplar, haktan, hakikatten yana bakın siz. Biz haktan yana bakıyoruz, halkımızla yürüyoruz. Biz hakikatten yana bakıyoruz, adımlarımızı haysiyetle atıyoruz. Biz halkımız ne diyorsa ona bakıyor, ona kulak veriyoruz. Baktığımız yerden muhalefet partilerinin kumpaslarını görüyor, ibret verici demlenmelerini seyrediyoruz. Baktığımız yerden ülkemize zincir vurmak isteyen köksüzleri fark ediyor, onların hesabını soracağımız günleri bekliyoruz. Geçmişini inkar eden ve geleceği de karanlıktan ibaret olan siyasi müfterilerin nasıl komik durumlara düştüğünü, söyleyecek bir şey bulamayınca yalanlara nasıl sığındığını yakından izliyor ve şahit oluyoruz.